Herkese merhaba. Hoş geldiniz. Yepyeni bir desteğiyle sizi karşılamak istedim. Daha bugün elime geçti. Bu şarkılar senin için destesi. Video çekip atmak istemedim. Tepkilerinizi merak ediyorum. Desteği nasıl bulacağınızı merak ediyorum. Bu desteği size tanıtmak için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Bu şarkılar senin için destesi, hani fal tutarız ya, bundan sonra çıkacak şarkı benim olsun diye. İşte bu da tam da öyle bir deste. İçinde 90'lardan şarkıların barındırdığı, özenle hazırladığım, özenle tasarladığım yeni bir deste arkadaşlar. Bu desteğe de sahip olmak istiyorsanız şayet Efsun Ruhsar Desteleri sayfasından ulaşabilirsiniz. Orada profildeki mağaza linkine tıklayarak satın almanız mümkün. Şimdi şöyle bir kartlarımızı yayalım. Derin bir nefes alalım. İlk kartımızı çekelim. Bakalım hangi şarkılar çıkacak şansınıza. Bu birinci kartımız. Bu da ikinci kartımız. Bu arada bu deste 44 karttan oluşuyor arkadaşlar. İçinde 44 tane benim çok sevdiğim şahane şarkılar var. Acaba tuttunuz mu? Açayım mı kartları? Hemen açalım bakalım. İlkini açıyorum. Bakalım hangi şarkıyı söylüyor size? İlhan Şeşen, Aşka Doğru. Grup Gündoğarken'in söylediği şahane bir parçadır. Çok da severim. Yürürüm oradan oraya. Odamın duvarlarından geçer giderim. Aklımdan geçenleri söylemek kolay değil. Tutulur dilerim. Dokunduğum şeyleri tutamam bir türlü. Düşündüğüm gibi konuşamam açık açık. Hapsolur sevdana yapayalnız geceler. Duramam buralarda, akarım enginlere. Yürürüm, yürürüm sana doğru. Duramam buralarda, enginler nerelerde? Yürürüm, yürürüm aşka doğru. Bu birdi. Bakalım ikincide ne diyecek?
Lemansam kıyamam sana. Bir gün anlayacaksın neden sessizce gittiğimi. Senden vazgeçmek uğruna nasıl bir savaş verdiğimi. Mevsim kış olur hani. Bir yudum güneş bulamazsın. Sonsuz uçurumlardaki çiçeklere dokunamazsın. Her sabah bir sayfa daha eksilip gidiyor ömrümden. Gönlümün yıkıntılarında can çekişiyor umutlarım. Ellerimde acı var. Ellerini tutamam. Kıyamam, kıyamam sana. Yollarımda ayaz var. Yaklaşma yollarıma. Kıyamam, kıyamam sana. Karanlık gecelere ortak edemem seni. Kıyamam, kıyamam sana. Evet arkadaşlar, bu destemde böyle bir desteydi. Nasıl bulduğunuzu çok merak ediyorum açıkçası. Yorumlarınızı da bekliyorum. Reels olarak aynı zamanda koyacağım bu canlı yayını. Umarım beğenmişsinizdir sizler için hazırladığım bu desteği. Şimdilik benden bu kadardı. Görüşmek üzere, hoşça kalın.